Anne babalarınız sizi bekliyor gün
Konuklarımız. Bugün 2007 yılında başlayan birlikteliğimizi taçlandırmak için toplandık. 8 yıllık bir eğitim sürecinin sonunda mezun oluyoruz. Şimdi sizlere programı sunuyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı. Okul müdürümüzün konuşması. Okulumuzda dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesi. Sınıf öğretmenimizin konuşması. Sınıf adına bir öğrenci konuşması ve mezuniyet belgelerinin verilmesi.
Şimdi komut vermek üzere okulumuzun beden eğitimi öğretmeni Engin Şahin'i davet ediyorum.
Evet. Gençlerimiz biraz heyecanlı, kusura bakmayın lütfen. Olacak o kadar. Sayın Velilerim, sevgili müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli veliler, sevgili öğrenciler. Programımızın bu bölümünde sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Tüm okul, rahat, sol, bayrak, as, dikkat!
Bayrak al. Bittikten sonra
Okul müdürümüz Niyazi Dönmez'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Elini almasın ya bunu. Ha? Ha, orada mı yapacaksın?
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili kıymetli veliler, çok sevgili öğrenciler, 8 yıllık maratonun sonunda okulu bitirdiniz. Bugün bazı ritüellerden sonra artık okuldan ayrılıyorsunuz. Birinci etabı tamamladınız. Bundan sonra ikinci etabınız, üçüncü etabınız gelecek. Bu süreç içerisinde, 8 yıllık süreç içerisinde ikinci eviniz gibi oldu burası.
Ben 8A'yı çekeceğim komple ama.
Çok şey yaşadınız, çok şey gördünüz. Dostluklar kurdunuz, arkadaşlıklar kurdunuz. Bunlar hayatınızda hep birer tatlı anı olarak kalacak. Bir iz olarak kalacak. Yıllar geçecek, olgunlaşacaksınız, yaşlanacaksınız. İlk öğretim anılarınızı birbirinize anlatacaksınız. Umarım bu 8 yıllık süreç içerisinde bizler sizleri her zaman iyi bir öğrenci, iyi bir insan, iyi bir vatandaş önce yetiştirmek için daha sonra da gerekli olan bilgi birikimini ve donanımını sağlamak için elimizden gelen bütün gayreti sarf ettik. Sizler üzüldüğünüzde biz de üzüldük. Sizler sevindiğinizde biz de sevindik. Bizim tek amacımız var, gayemiz var. Sizin ileride iyi bir yerlere geldiğinizi görmek, iyi bir insan olduğunuzu görmek, bir makam mevki sahibi insan olduğunuzu görmek.
Kırmızıyı al.
Bunu gördüğümüz zaman en büyük mutluluk, en büyük sevinç bizim oluyor. Bizim bundan başka bir kazanımımız yok. Tek amacımız sizlerin daha iyi yetişmesi, daha iyi bir yerlere gelmesi. Bundan sonraki hayatınızda sizlere başarılar diliyorum, sevgiler sunuyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Şimdi alkışlarınız eşliğinde okulumuzu birincilikle bitiren arkadaşımız Meltem Bahçeci'yi davet ediyorum. Meltem yokmuş. Peki o zaman şimdi ise okulumuzu için ikincilikle bitiren arkadaşımız Ertekin Erden'i davet ediyorum.
Şunu şöyle al. Git.
Şimdi ise okulumuzu üçüncülükle bitiren 8D sınıfından Ayşe Aybüke Elmas'ı kürsüye davet ediyorum. Sınıf öğretmenimiz Aytan Irgan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Tamam, 8A sınıfını başlayalım. 8A sınıfını sahneye alıyoruz arkadaşlar. Sahneye alıyoruz hadi. Hadi.
Şu Erdem, şu kırmızını arkaya alsana oğlum. Bak o kadar iğne de koyduk. O iğnelesene onu arkaya. O, yok o yapamaz. Sen iğnelesene onu arkaya. Bırak Erdem. Çevir. Bak arkada iğnesi var. Heh. Numara sırası arkaya geçin.
Bugün bir başka güzelsiniz çocuklar.
Arkaya geçin.
Bütün güzelliklere merhaba. Gelecek sizsiniz çocuklar.
Erdem.
Geleceğe merhaba. Cümlesi bizden yana umutların. Gelecek sizden yana çocuklarım. Bütün güçlüklere rağmen başınızı dik, daima dik tutun.
Sayın konuklar, sayın okul müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün burada ortak bir sevinci paylaşmak için toplanmış bulunuyoruz.
Bak YouTube'dan alırsınız bunu.
Törenimize hoş geldiniz. Değerli veliler, dünyaya geldikleri andan itibaren üzerine titrediğiniz, özenle ve zorluklarla yetiştirdiğiniz göz bebekleriniz çocuklarınızın eğitim yaşamlarının ikinci basamağını başarıyla bitirmelerinin coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Çocuklarınızı yaşamlarının bir döneminde bizlere emanet ettiniz. Bizler onları eğitip bilgilerle donatarak yarınları hazırlamaya, kendisine, ülkesine yararlı insanlar olarak yetiştirmeye çalıştık. Okulumuzdan aldıkları temel eğitim ve kazandıkları davranışlarla ileriki öğrenim yaşamlarında başarılı olacaklarına inanıyorum. Sevgili öğrencilerim, bugün eğitim yaşamınızın bir dönemini kapatıyor, yeni bir dönemin başlangıcını yapıyorsunuz. Yaşamdan, zorluklardan ve çok çalışmaktan korkmayın. Gelecekte sizi dürüst, başkalarının haklarına saygılı, kendini bilen, kendine inanan ve güvenen, ülkesine yararlı bireyler olarak görmek istiyoruz. Biz bu okulda tohumları attık. Sizler bu tohumları yeşerteceksiniz. Yüce Önder Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolunda yürüyeceğinize inanıyor. Gelecekte sizleri insanlığa yararlı mevkilerde görmeyi diliyorum. Geleceğe merhaba.
Şimdi sınıf arkadaşlarımıza belgelerini vermek için tek tek sunacağız. Sınıfımızın süper zekası Yalnız Kovboy Erdem Eren'i belgesini almak için buraya davet ediyorum. Lan versene.
Hocam ortada yapın hocam. Ortada yapın.
Sessiz olmasına rağmen en sıcakkanlımız Nehir arkadaşımızı diplomasını almak için davet ediyoruz. Konuşamıyorum.
5 metre ileride durun. Hocam.
Sınıfımızın küçük şirini Fatma Nur Yazgın'ı diplomasını almak için buraya davet ediyorum.
Hocam 5 metre ileride durun.
En uzunumuz ve babacanımız Alper Gül'ü diplomasını almak için davet ediyorum.
Kıvırcığımız, sempatimiz, topçumuz, kardeşim Çağrı Polat'ı diplomasını alması için buraya davet ediyorum. Şimdi diplomalarını vermesi için bu sefer müdür beyi kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınız eşliğinde.
Erdem yanında dur arkadaşlarım. Erdem yanlarında dur arkadaşlar.
En sempatimiz, koruyucumuz da en baştan, Umay Baş'tan diplomasını alması için kürsüye davet ediyorum.
En sakinimiz Esma Nur Yurtçu'yu diplomasını almak üzere davet ediyorum.
YouTube. Saniye Sezgin 8A.
Sessizliğin efendisi Feyza Sağsöz'ü diplomasını alması için kürsüye davet ediyorum. Feyza yok.
Adıyla hitap etmediğimiz değerli arkadaşımız Morkoç, Furkan Morkoç.
Ağır abimiz, sakinimiz Habib Yurtçu'yu kürsüye davet ediyorum. Şimdi ise fen öğretmenimiz Aysun Çınar'ı.
Diplomalarımızı vermek üzere davet ediyoruz. Okul müdürümüze de teşekkür ediyoruz.
Beni sayın.
Sınıfımızın artisti, yakışıklımız Mehmet Akın'ı davet ediyoruz. İsmi karakteriyle uyan Mert, sağlam, dürüst arkadaşımız. Mert Şenkaya'yı diplomasını almak üzere davet ediyoruz.
En şen şakrakımız, en güzel gülenimiz Sude Güloğulları'nı diplomasını alması için buraya davet ediyorum.
Popüler sarışınımız Uluç Gengel'i diplomasını almak üzere davet ediyoruz.
Hayata kitaplardan bakan insan Yasemin Nur Çelik buraya davet ediyorum seni.
Zeki, çalışkan, sempatik ve hocaların gözdesi Pelin Gökçe'yi davet ediyorum.
Şimdi ise İngilizce hocamız Tülin Kaplan'ı buraya davet ediyorum.
Fen öğretmenimize, Aysun hocamıza teşekkür ediyoruz. Pelin hocamız yokmuş.
Yeni gelmiş olmasına rağmen değerlimiz olan kızımız, arkadaşımız Kardelen Kurt'u buraya davet ediyorum.
Sessiz gibi görünse de içinde daha iyi biri olan Sıla Doğan arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum.
Hoca nereye gitti?
Hoca nerede?
Hocam nereye gittiniz? Hocam.
Pelin hocam.
10 kişi.
Tamam. Bilimi adından daha iyi bilen zeki, komik, mert kardeşim İbrahim Doğa Ergin'i kürsüye davet ediyorum.
Kitap kurdumuz, sanatçımız Baran Mesih diplomasını almak üzere davet ediyorum.
Şimdi ise rehber hocamız Derya Hoca'yı kürsüye.
Kızartma oldu.
Sınıfımızın en miniği değerli arkadaşım Ayşegül Erti'yi kürsüye davet ediyorum.
Resimde ustalaşmış, eli kaleme yakışan kardeşimiz Asım Kaan Manaf'ı davet ediyorum.
Sınıfı güldüren, komik, eğlenceli olan kardeşim Bay Muhteşem Saç Furkan Bahar'ı buraya davet ediyorum.
Hayatta da derslerindeki gibi atılgan olacağını bildiğimiz İrem Aksoy'u davet ediyorum.
Sınıfımızın prensesi Didem Arslan'ı kürsüye davet ediyorum.
En rahatımız, yakışıklımız, gülen ve gülümsetenimiz Abdullah Can Çelen'i diplomasını almak üzere davet ediyorum.
Şimdi ise son olarak diplomaları vermesi için Necla Hoca'yı davet ediyorum.
Necla kendi gelen başlar. Hocamız.
Yok Sezer.
Burada şu an bile zorla duran zeki ve oyun ustası Sezer İli'yi davet ediyorum.
Zamanlaması bir saat gibi mükemmel olan arkadaşım Ece Berfin Pişkin'i buraya davet ediyorum.
Kızların sanat kraliçesi arkadaşımız Aleyna Özgül'ü diplomasını almak üzere davet ediyorum.
En küçük ve olaylı arkadaşımız Beril Demir'i buraya davet ediyorum. Şimdi ise Umay Baştan'ı konuşmasını yapması için buraya.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, çok sevgili arkadaşlarım ve saygıdeğer konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. 8 yıl önce biz bu okula geldiğimizde bu kadar iyi arkadaşlıklarımız olacağını ve başımıza bu kadar çok şey geleceğini
Hepiniz. Hepiniz.